Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayarımın kişileştirilmiş halini göstereceğim. Önceden gördüğünüz gibi bu logolar, görev çubuğu gözüküyordu. Ben ise ne yaptım? İlk öncelikle bir program indirip buraları şey yaptım. Ondan sonra gördüğünüz gibi hareketli bir duvar kağıdı yaptım. Wallpaper Engine alana kadar bununla idare edeceğim. Yani birkaç gün falan filan. İşte ondan sonra şunları yanlışlıkla değiştirdim. Yapabilsem şunu yapacağım aslında. Gördüğünüz gibi böyle yapacağım ama bunu yapınca Windows 10'daki gibi bir dosyaya gitmiyor. Arkada da müzik var bu arada. Bu müzik ara sıra çıkıyor da herhangi bir uygulama açayım hemen. Uygulama açınca kapanıyor çünkü bu. Tamam. Arkada YouTube açık kaldı çünkü bunun müziğini hiç sevmiyorum. Tamam. OBS'yi zaten şey yapıyor. İşte ondan sonra böyle hareketli bir duvar kağıdı ekleyeyim dedim. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu değiştireceğim daha sonra. Böyle kalmayacak. Ve mouse'umu da fark etmişsinizdir değil mi? Mouse'umu da özelleştirdim. Bunu nasıl yapıyorsunuz size göstereyim. İlk öncelikle bir tane site var. Ona gidiyorsunuz. Ben size direkt linkiyle göstereyim. YouTube'a giriyorsunuz. Sonra telif yerim diye girmiyorum. YouTube'a giriyorsunuz. Sonradan YouTube'da bir kişi var. İşte onun videosuna gidip onu şey yapıyorsunuz. Ondan sonra Steam'in gizli bir oyunu var. Hatta size onu açayım. 8 bit Bayonetta. Bu biraz farklı bir oyun. Böyle gösteriyor size. Play deyince de size Sega ekranı şey yapıyor. Niye Sega anlamadım hiç. Ama bu oyunda hiçbir şekilde hareket edemiyorsunuz. Tek yaptığınız şey Space ve mouse. Ve bunları öldürüyorsunuz. Böyle bir oyun. Kendisini çok seviyorum.
Bugünün videosu da gelecek. Bu sadece bilgisayarımın özelleştirilmiş halini tanıtıyorum videosu. Ve tabii ki bu yukarıdakiler olmadan da olmaz. Bu 3'te sürekli ölüyorum ben. Bu yukarıdakiler çok sıkıntı oluyor. Bu 3'te işte böyle. Böyle böyle böyle. İşte bundan bahsediyorum. Bu yukarıdakiler çok sıkıntı. Böylece mouse'umu dönüştürmeyen oyunlarda da gerçekten güzel şey yapabiliyor. 1900 benim skorum quit. Evet. Duvar kağıdı durunca böyle hızlı hızlı akıyor. Neyse, burada sadece şey. Sadece bilgisayarımı tanıtmak istedim bugün. O yüzden ha, dur bir dakika ha. Gördüğünüz gibi bilgisayarım normalde OBS'ye açık olmadan böyle gözüküyor. Ama açtığım zaman gördüğünüz gibi OBS'ye astronotu falan kapatıyorum. Neyse, tanıtım bu kadardı. Hoşça kalın.